İnsanların en üstünü Kur'an'ı okuyan ve başkasına öğreten. İnsanların en şereflisi de hüsnü ahlak sahibi olan. Hüsnü ahlak. Bütün sahabeler Peygamber aleyhissalatü vesselam hazretlerinin yüzde yetmişi hatta yüzde doksanı canını feda etti malıyla, mülküyle fi sebilillah Muhammed Mustafa için çarpıştılar. Bütün kainata İslam dinini yaydılar. Ahlakla önder oldular. Ne kadar Resulullah Efendimiz'i sevdilerse dünyada da ahirette de o kadar şerefyab oldular. Şimdi ise insanlar ne kadar dünyayı sevdiyse Peygamber aleyhissalatü vesselam hazretlerinden uzaklaştı. Ne kadar kötülüğü yapıyorlarsa Allah'tan, Kur'an'dan ve Muhammed'den uzaklaştıkları için ahlaksızlık oldu. Ahlak-ı hamide Peygamber aleyhissalatü vesselam hazretlerine vuslat bulmak, onu sevmek, canımızdan, kanımızdan, ruhumuzdan, cesedimizden daha fazla sevip onun yolunda gidebilmek, onun sünnetlerini ihya edebilmek için çalışanlar arif oldular.